Bebeğim beni takip eder. Onlar karşılar. Gel. Gel. <laughs> Şu yerinde durmaz. Dün bir hanımefendi bunu soruyordu da. <laughs> Yaman da ha. <laughs> Ufak da yaman. Tamam gel gel. Gel biraz daha aşağı gidiyoruz. Yok. Gel hadi. Hiçbir tarafa koyulmaz. Gel. Gel bebeğim. Hani gönül istemiyor onun peşimden gelmesi ama ona da bir şey anlatamıyorsun. Daha gideriz. Yani buraya mama döktükten sonra <laughs> çeşmeye kadar takip eder beni. Bugün Perşembe arkadaşlar. Şu estağfurullah, estağfurullah. Bugün cuma. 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 Bu herhalde biraz şey, yalnız kalınca şey diyor. Mırıldanıyor. Bak şimdi koyacağım, kurban olurum. O tek yavru da geliyor işte. Hepsinin ayrı bir dramı var. Gel, gel şurada dur. Tamam mı? Ben abilerin bir karnını doyurayım, oldu mu? Heh. Bismillah. Bir torba da size getirdik. Tamam. Bismillah. Bunlara her gün bir torba arkadaşlar. <laughs> Yaradana kurban olurum. Gel. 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 Dur, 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 dur. Evet, sen rakip firmasın. Dur. Heh. Bitti. <laughs> Hadi bakalım. Yen burada. Onunki niyeti mama değildir. O beni takip edecek. Her gün böyle. Heh. Karnınızı doyurun, tamam. Mesela bugün bunu döktüm ya arkadaşlar. Ertesi gün bulamıyorsunuz. Hani yiyorlar. Bak. Heh, dur. Sen de bir ekini yakaydın. Sen ne geziyorsun lan burada? Oğlum niye geri yerine gitmiyor da buraya geliyor? He? Hadi.
Gel, ekmek isteyen var mı? Ekmek. Hı. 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 Ekmek. Bismillah. Niye? Bismillah. Heh. Rahat rahat yiyin, tamam. Özel hayatlarınıza dikkat ediyorsunuz. Çocuk istemiyorum. Ha. Dönüş kavga hiç istemiyorum. Ablalarım soruyor, ben hiç kavga etmiyorlar. İyidir iyidir diyorum. Siz de aklınızın kökünü çıkarıyorsunuz. Gel. Minik yavrum benim. Diğer kardeşi yok. Hadi bismillah.